Kamunun sosyal konut projesini açıklamasıyla birlikte yapılacak 250 bin konut için başvuru sayısının resmi olarak 5 milyona ulaşması size de enteresan gelmedi mi? Gerçekten konuta olan ihtiyaç mı bu yoğun ilginin nedeni? Halbuki konutun en önemli müşteri kitlesi orta kesim zar zor ayakta duruyor. Normal olarak harcanabilir geliri artmayan hatta azalan geniş toplum kesimlerinin konuta talebi pek de beklenmemeli. Daha nereye yapılacağı hatta kaç metrekare olduğu bile belli olmayan konutlara milyonlarca kişinin başvurması bir garip değil mi? Bu durum bize ne anlatıyor, önce onu irdelemek gerek. Yıllardır yüksek getiri ile devam eden konut piyasası kendi kendini dolduruşa getiren bir mekanizmaya dönüştü. İnsanların genel davranışı devlet ucuza konut satıyorsa bu şansı denemek gerekir şeklindedir. Oturmasa bile illa karpayı getirir. Esas beklenti bundan ibarettir. Neden faizleri düşünerek konut satışlarını ve yeni konut yapımına destek veriliyor? Bilindiği üzere seçim geliyor. Ekonomiyi büyütmenin en kolay yolu konut yapıp satmaktan geçiyor. Zira 2021'den 2022 ilk yarısına kadar geçen 6 çeyreğin 5'inde inşaat sektörü daraldı. Bu duruma bir dur demek gerekiyor. Konut fiyatları neden bu kadar arttı sorusuna aslında bugünden bakılmaması gerekiyor. Nitekim uzun süredir elindeki Türk lirasından bir yolla kurtul stratejisi gündemde. Yüksek enflasyonun mum gibi erittiği bir para birimini tutan birikimini nasıl kurtarır? Faizin hali ortada. Doların baskılanması, altının kıpırdamaması, borsa ve kriptoların riskli olması insanları farklı bir arayışa itti. Lakin konuta olan yüksek talebin ve fiyat artışlarının başlıca sebebi ihtiyaç değil Türk lirasına olan güven kaybı nedeniyle sektörün yatırım kalemine dönüşmesiydi. Neden yatırım yaparsınız? Daha fazla kazanmak için. Alan fiyatın üzerine koyup sattı. Arttıkça arttı, işin tadı kaçtı. Doların düşmesi mümkün değil. Son dönem söylentilerine bakarsanız dolar düşürülecek, bu durum konut fiyatlarını da aşağı çekecek. Zira emlak piyasası, inşaat sektörü derken dolarla endeksli bir sektör söz konusu. Haliyle dolar kurundaki düşüşler inşaat maliyetlerini düşürebilir, fiyatları aşağı çekebilir. Peki dolar geriler mi? Öncelikle doların aşağı çekilmesi mevcut enflasyonist ortamda mümkün değil.
Ancak artış hızı bir süreliğine yavaşlatılabilir. Oysa satışlarda bariz düşüş var. Normal şartlarda satışlar düşünce fiyatların da düşmesi gerekmez mi? Peki şartlar normal mi? Türkiye'de gelenektir, konut fiyatları Türk lirası bazında geriye gitmez. Satılmasa bile fiyatını korur. Gerekirse yıllarca aynı fiyatta bekler, yine de indirmezler. Konutlar satılsın diye faizleri düşürünce ne oldu? Sonuç, 3 haneli konut fiyatları enflasyonu. Diğer yandan inşaat maliyetleri son bir yılda %114 artması fiyatların kolay kolay aşağı inmesinin söz konusu olmayacağının kanıtı. Haliyle son 5 yılda 3 kat artan resmi enflasyona karşı konut fiyatları ortalama 5 kat arttı. Bugün konut piyasası öyle bir halde ki adeta körebe. Kim kime kaça satarsa, kim kimden kaça alırsa. İyi fiyata satmışsın demek de mümkün değil, iyi fiyata almışsın da. İnsan psikolojisi gereği bir konutun yüksek fiyatlı alıcı bulması bütün mahalledeki davranışı değiştirir. Fiyatların normale dönmesi gecikir. Reel düşüşün görünmesi hayli vakit alabilir. Şöyle düşünün, bir sitede birbirinin aynı özelliklere sahip 3 milyon lira değerinde iki evim var. Birini 5 milyona diğerini 8 milyona satışa çıkartıyorum. Bu durumda 5 milyonluk ev adeta kelepir. O satıldığı anda yeni fiyat düzeyi artık 5 milyona yükselmiştir. Böylesi bir ortamda gerçek fiyat nedir? İnsanlar gelirleriyle nasıl kendine oturmak için ev alabilir? Normal şartlarda en fazla 20 yıl olması gereken konut fiyatı için kira çarpanı 40 yılı geçiyor. Burada tartışılan fiyatlar mı fazla, kiralar mı az? Ve Türkiye'de bulunan göçmenler, sığınmacılar, mülteciler, kaçaklar. Adına ne derseniz deyin bir yerde barınmak, yaşamak zorundalar. Talebi artırınca kaçınılmaz oluyor artışlar. Konut fiyatları neden düşsün ki? Ben olsam konuta yatırım yapmam diyorum ama fiyatlarının düşüşe geçeceğine dair dayanak noktası bulamıyorum. Eğer konut yatırım için değil de ihtiyaç için alınıyorsa söylenebilecek fazla bir şey yok. Şu kısa hayatta yaşam kalitenizi ne kadar erken artırırsanız o kadar iyi. Piyasada çakal çok, aman kazık yememeye dikkat edin diyorum. Ülke için düşünürsek, inşaat ile kalkınma diye bir model yok dünyada. Parayı betona gömdüğünde kalırsın. İşler rayından çıkar, bugünlere gelir ağlarsın.